Evet.
İsmail abim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber Serkan? İyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz iyisiniz.
İyi vallahi şükür abi.
Allah iyilikler versin.
Sağ olasın.
Sizi yakalamışken bilgilerinize dayanaraktan tabii gündemdeki sorulardan birkaç tane not almışım.
Olur vallahi affetmiyorsun.
Onları
Bir kahvaltı ısmarladım. Hemen arkasından soruları yapıştıracağım dedim.
ya
Hadi buyurun.
ama işte bilgi birikiminize dayanaraktan insanlara da bir şeyimiz, faydamız.
<laughs> Umarım faydalı olur.
Evet.
Aynen. Doğru. Herkesin çok merak ettiği belli konular var.
Evet.
Çok aşikar olmadı. Buyur o zaman, ne hazırlamışsın? Ben de merak ediyorum.
Şimdi ben şimdi gündemimizde olan İran neden bu aşamaya geldi? Bunu herkes gibi biz de merak ediyoruz.
Ya şimdi İran'ın bu aşamaya gelmesi için özellikle İran tarihinin son bir 50 yılını, özellikle 1979 devriminden sonraki dönemini okumak lazım. Ya bunu bilmiyorsan şu andaki mevcut durumun ne olduğunu, neden bunlar yapıldığını bilemezsin. Sadece çok basit bir örneğini anlatayım. Aslında Türkiye'deki insanların da çok yakinen bildiği, özellikle belli bir yaş grubundakilerin çok yakinen bildiği bir olay. Türkiye'de Hizbullah denen bir örgüt vardı. Bu örgütü biz Konya'da, Doğu Anadolu'da, Güney Anadolu'da domuz bağlarıyla hayatımıza aldık ve biliyorsun domuz bağlarıyla insanlar bağlandılar ve öldürüldüler ve bahçelerine gömüldüler. Şimdi Hizbullah'ın arkasında güç kimdi kardeşim? İran. Yani Türkiye'deki Hizbullah, Lübnan'daki Hizbullah vesaire. Şimdi Allah rahmet eylesin, Mustafa Kemal Atatürk'ün, değerli liderimizin bir cümlesi var.
Allah rahmet eylesin.
Yurtta sulh, cihanda sulh. Sen dünyaya savaş satarsan, sen dünyaya terörizm satarsan, bu kim olursa olsun, İsrail olsun, İran olsun, Amerika olsun, şunu gördük ki kurduğun örgüt, kurduğun sistem bir dönem sonra geliyor ve seni vuruyor. Yani burada Amerika'daki 11 Eylül bunun bariz örneğidir. Yani IŞİD'i var eden, diğer örgütleri var eden Amerika'nın kendisiydi ve bir dönem sonra geldi kendisini vurdu.
Evet.
O yüzden İsrail'in özellikle vekil güçlerle Orta Doğu'da yapmaya çalıştığı ya da kurmaya çalıştığı dengenin neticesi aslında bunu doğurdu. Sen kurulduğun ya da devrimden sonraki 50 yıllık süre zarfının yaklaşık bir 35-40 yılı İsrail'i ortadan kaldıracağım diye bangır bangır bağıraraktan dünyadaki tüm vekil güçlerle hareket etti. Şimdi bu yüzden eğer sen yurtta sulh ama cihanda sulhu desteklemiyorsan, yani bunun bir bedeli olmalıydı bir dönem sonra ve dediğin gibi sadece İsrail'le alakalı ya da İran'la alakalı bir de şey değil, konu değil. Bu tarzda işlem yapan her ülkenin bir dönem sonra ben aynı şekilde cezalandırılacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani vekil güçlerle sen dışarıya terörizm satarken kendine dokunmadığın müddetçe bir problem yoktu ama en sonunda geldi, kapıya dayandı.
Dayandı.
Şu anda İsrail uçakları Tahran'ın tepesinde çatır çatır uçuyor. Yani sen artık kendi milli güvenliğini sağlayamayan bir ülke konumuna geçtin. O yüzden soruyu bir daha söyleyeyim. Türkiye'deki Hizbullah Arkasındaki güç kimdi? Bu kadar insan domuz bağlarla bağlanıp neden öldürüldü ve neden gömüldü? Hizbullah bizden ne istiyordu? Arkasındaki güç kimdi? Bu sorunun cevabını söylersen İran'ın şu anda mazlum İran halkının şu anda rejimin vermiş olduğu saçma sapan kararların bedelini ödediğini maalesef hep beraber seyrediyoruz. O yüzden şaşırmıyorum.
Aynen.
İşin özeti bu kadar basittir. Abartmaya gerek yoktur bence.
Evet.
Evet.
Doğru, doğru söylüyorsunuz hocam.
Yani yaşadık sonuçta. Değil mi?
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Biliyorsunuz yani.
Bak,
Canlı canlı insanları gömdüler burada yani.
doğrudur. O dönemlerde.
Hizbullah'ın Türkiye'de ne işi vardı kardeşim?
Evet, o dönemlerde maalesef.
Bu sorunun cevabını ver. Gerisi çok kolay yani. Evet, başka neyin var bakalım?
Teşekkür ederiz hocam. Hocam, İsrail neyi hedefliyor ve nerede duracak? Bu çok önemli.
İsrail az önce söylediğimin devamını getirecek olursan 30-40 yıldır seni ortadan kaldıracağım denilen bir rejimin sonunu hedefliyor işin açıkçası. Bu sonda nerede durur cümlesini şöyle özetleyebilirsin. İsrail tek başına İran'daki rejimi değiştiremeyeceğini bildiği için İran'daki rejimin, yani dini rejimin özellikle arkasındaki ordunun bütün güçlerini parça parça ortadan kaldırdı. En son dün akşam Yemen'e de tekrar operasyon yaptılar.
Evet.
İşte Genelkurmay Başkanları, Hava Kuvvetleri, İran'ı dışarıda temsil eden ve İran'ın terörizmini ihraç eden tüm birliklerinin kafasındaki adamları, kişileri ortadan kaldırdılar. Bundan sonraki dönemde de muhtemelen eğer rejim değişecekse İran bir yerde duracak, İsrail bir yerde duracak ve İran'ın bu işi kendi içerisinde bu sefer İsrail'in vekil güçleriyle ya da halkın herhangi bir hareketiyle ya da mutsuz olan, rejimden mutsuz olan halkın hemen değil, yıllara ya süreye dağılmış bir şekilde halkın bunu kendi başına halletmesini bekleyecek. İsrail'in amacı kendisine bir cevap verilmemesi ya da nükleer dersen ki bana göre dediğim gibi bu bir hikayedir aslında. Zaten amaç oydu ama nükleer ya da işte bu tarz çalışmalarla özellikle birisine koz vermek istiyorsunuz. Onu da şöyle cevaplandırıyorum. Yani bir denizde köpek balıkları var. Siz de o denize girip zarar görmemeyi hedefliyorsunuz. Yani denizdeki köpek balıklarının kim olduğu aşikar belli. Yani dünyayı yöneten G7 dediğiniz bir grup var. Dünyayı yöneten bir alt kademede daha üst versiyonda G20 dediğim bir grup var. Yani sen bu G7'lerin ayağına basarsan yani denize girmiş olursun.
Evet.
Bu da bir şekilde hangi ülke olursa olsun ya gerçekten çok güçleneceksin, dokunulmaz bir hale geleceksin. Ya sen de köpek balığı olacaksın ama köpek balığı olmayıp da köpek balığı olanlarla aynı denize girmeye kalkarsan maalesef bu ülkelere bunların izin vermeyeceği aşikar.
En basit yöntemi dünyanın üretmiş olduğu milli gelirin %90'ını değerli arkadaşlar G7'ler alıyor.
Doğru.
Yani biz hepimiz onlara çalışıyoruz. Şimdi bu insanlar kendi ekmekleriyle oynatmak istemezler. Dünyadaki ana kavram da şu an için petrol ve güvenlik olduğu için, petrol Orta Doğu'da olduğu için, petrol yataklarını kontrol etme şansı ya da vekili olarak da İsrail tayin edildiği için bir şekilde herkes İsrail'in arkasında öyle ya da böyle duruyor. İkinci aşamayı şöyle söyleyeyim, öbür konu. Dünyada biz dahil, etrafımızdaki ülkeler dahil, ne kadar da söylemler farklı olsa da hiçbirimiz İran'ın nükleer güç olmasını istemiyoruz. Böyle bir güce ulaşacak olan bir İran'ın bir gün sonra, 5 sene sonra, 10 sene sonra bizlerin karşısına çıkıp neler yapabileceğini tasavvur etmek bile istemiyorum.
Kesinlikle.
Soru şu, Kandil nerede? PKK'yı bu zamana kadar kim besledi?
Doğru.
Hizbullah, PKK, Kandil. Şimdi kardeşim, o yüzden bizler de ve çevresindeki hiçbir ülkede İran'ın işine açıkçası dediğim gibi nükleer bir güç olmasını istemiyor ve söylemler ve eylemler çok farklı işliyor. Temel sebebi de bu kadar basittir.
Doğru.
Yani.
Ağzınıza sağlık. Hocam bu saldırıları dünya ve Türkiye ekonomisi nasıl etki yapar?
Evet, yani bu işin dünya ekonomisi üzerindeki ve şu an için herkesin de tedirgin olduğu konu özellikle 65 dolarlara düşmüş bir petrolün 75, 80, 90, 100 dolara çıkması. Eğer petrol bu şekilde bir artış yaparsa, özellikle örnek atıyorum petroldeki bir 10 dolarlık artışın Türkiye ekonomisi üzerindeki enflasyon olarak %3'lük bir baskısı var. Eğer bu tabii aynı zamanda dünya için de geçerli. Bu yüzden herkesin kaygısı şu an için Hürmüz Boğazı'nın kapatılmaması ve İran'ın da petrol ihracına devam etmesi. İran bu işi çok uzatır, İsrail bu işi çok uzatır ve Hürmüz Boğazı'ndan eğer petrol ihraç edilmeyecek olursa ona da şöyle bir cevap vereyim. Dünya ekonomisi zaten küçülen bir ekonomi. Küçülen bir ekonomide zaten petrol fiyatlarının düşmesi zaten aşikar, düştü aşağıya. Burada İran'ın üretemediği petrolü diğer OPEC ülkeleriyle kısa dönem içerisinde yerine koyma ihtimali de var. O yüzden petrolün de çok yükseleceğini işin açıkçası spek ya da manipülasyon haricinde çok yükseleceği konusunda Bir görüşe sahip değilim. Bana göre tekrar bir dengeye muhtemelen kavuşacaktır. Yani yegane tek kaygı budur. Yani Avrupa, Çin şu an için İran'dan besleniyor. Türkiye İran'dan besleniyor. Aynı zamanda İsrail'deki doğalgaz hatlarından biz doğalgaz alıyoruz. Yani aslında şöyle, İsrail Mısır'a satıyor, Mısır'dan da biz alıyoruz. Etkilenir miyiz? Etkileniriz ama bu düzelir mi? Düzelir. Sonuçta büyüyen bir dünya ekonomisi maalesef yok. O yüzden bu ihtiyaç bir şekilde çok kısa süre içerisinde karşılanır diye düşünüyorum. Evet.
Hayırlısı olsun inşallah işimize. Amerika ve diğer dünya ülkelerinin tavrını nasıl okumak gerekir?
Buradaki tavır çok basit. Bir, İsrail'in rejiminin askeri bir güçle özellikle ortadan kaldırılmayacağı için, bunu bildikleri için bir şekilde hemen hemen herkes dediğim gibi söylemleriyle arkasında durdu. Ama eylemlere bakarsanız İsrail'e arkadan background'da destek verildi. Buradaki çok yüksek montanda seslerin çıkmaması, yani özellikle baktığın zaman işte bir Rusya, bir Çin, işte bir Pakistan, İran arkasında duran güçler ya da şu ana kadar destekleyen güçler diyelim. Hiçbirinin, bir daha söyleyeyim, öyle ya da böyle İran'ın nükleer güç olmasını istemediğini yakinen biliyoruz. O yüzden şu an için bana göre panikleyecek bir şey yok. Bir yerde herkes eteğindeki taşları bir şekilde döktü. Dün gece yapılan operasyonla yapılan hareketlerde o taşlar eteklerden döküldüğü için bugün akşam ya da bugün içerisinde bana göre dünyada barışalım, masaya oturalım. Ya da ondan önce tehditlerin boyutunun artması, yani işte İsrail sana çok büyük ders vereceğiz, İsrail'i yok edeceğiz. İsrail'in bu taraftan nükleer sabah çok duyduk, nükleer tesisleri bu etrafını boşaltın demesi. Bunlar aslında psikolojik harp dediğimiz kavrama giriyor. Şu an için psikolojik bir harp işlemeye başladı. Dün akşam eğer İran, Tel Aviv ya da sivil insanların yaşadığı yerleri vurmuş olsaydı çok farklı konuşurdum. Ama dün akşam İran'ın yapmış olduğu operasyonda sadece İsrail'in doğalgaz depoları ya stokları vurulduğu için İran da bu işin büyümesini istemiyor. Sonuçta bu iş büyüyecek olursa, örnek atıyorum işte Amerikan üslerini vuracağız falan derse ve bu iş oraya giderse İran'ın şu aşamada zaten hava savunma sistemleri yerle bir edilmiş. Uçakları vurulmuş, depoları vurulmuş, nükleer tesisleri vurulmuş. Yani İran'ın sallayabileceği belki bir 500 tane daha işte bir füze olabilir. Ama onun ötesinde karşısında o aşamada göreceği öncelikle G7, sonra G20 var. O yüzden İran'ın aklı salim davranacağını, Amerika'nın da bunu bildiğini ve olayları bu şekilde yönlendirip ki Trump'ın söylemleri de o bağlamda devam ediyor. İşte sükunete davet ediyor ve masaya oturulmalı diyor. Masaya oturulmalı mı? Bana göre masaya oturulmalı. Çünkü İran muhtemelen bu baskılardan ya da bu çatışmadan dolayı inan sana bir 5, 10, 15 senesini daha yitirmiş ve kaybetmiş oldu. Yani aslında olan bizim gibi gariban mazlum halkı oldu. Amerika'da hiçbir şey olmadı. Biliyorsunuz adam dün akşam oturdu, kendi doğum gününü kutladı ve Amerika'da son 30-35 yılda yapılmamış bir gösteriyle, yani bir geçitle, askeri geçitle bu işler yapıldı.
Evet.
Çok tuhaf bir dünyada yaşıyoruz. Trump dediğin adamdan sonra ne demiştik? Dünya Trump'tan önce, dünya <laughs> Trump'tan sonra demiştik.
Trump'tan sonra
Aslında herkes vakıf oldu bu işe. Yani savaşları bitireceğiz, Amerika kaynaklarını boşa harcamayacak derken bakıyorsunuz ciddi manada savaşlar bitmiş durumda. Şaka yapıyorum. Savaşlar çoğalmış durumda.
çoğalmış.
Şimdi o yüzden Trump'ın da aynı zamanda ya da Amerika'nın ya da G7'lerin de aynı zamanda en büyük korkusu dediğim gibi ekonomiktir, enflasyondur. Çünkü hepsinin mücadelesi bu bağlamda. Bundan dolayı bu işi bugün bana göre bitirmek üzereler diye düşünüyorum. Yani arka kapılar arkasında muhtemelen birileriyle oturup konuşuyorlar ve görüşüyorlar. Burada da özellikle İran'daki ılımlı kesim öne sürülecek diye düşünüyorum. Yani bunu hep beraber yaşayacağız ve göreceğiz diye tahmin ediyorum. O yüzden her şey bana göre onların yazdığı gibi oldu, oynandı ve onların yazdığı gibi de bitecek diye tahmin ediyorum yani.
Kesinlikle katılıyorum. Aynen dediğiniz gibi hocam. Son yormayacağız sizi artık.
Yok estağfurullah.
Son soru soracağım. Son olarak bu borsa üzerindeki etkisi ne olur?
Yani bizdeki etkisi şöyle. Aynı şekilde özellikle petrol fiyatlarının artması neticesinde burada baktığın zaman ekonomik bağlamda bizdeki enflasyona yansıması, eğer petrol fiyatları işte 80, 90, 100 dolarlara dayanırsa ekonomi üzerindeki, enflasyon üzerindeki baskısını hisseder miyiz? Hissederiz. Zaten pompa fiyatlarına zam geldi, yansıdı bile.
Yansıdı.
Bu da eğer geçici dönem olacak olursa, ya dediğim gibi yeniden petrol üretimi diğer OPEC tarafından, OPEC ülkeleri ya da Amerika tarafından arttıracak olursa fiyatlar bir şekilde dengeler. Burada ekonomik bağlamda İran'ın ekonomisinin kötüye gitmesi, halkın kötüye gitmesi bizi birkaç unsurda çok etkiler. Bunlardan bir tanesi işin açığı turizm. Turizm şirketleri borsada açık olan çok büyük turizm şirketleri yok. Biliyorsun otel müdürüyüm ve İranlı turistlerin geldiği bölgelerdeki hiçbir tesis borsaya kota değil şu an için. O yüzden borsa üzerinde bir etkisi olmaz. İşin açıkçası etkisi sadece ekonomik bağlamda enflasyon artacağı üzerinden bir etki yaratır. O da muhtemelen kısa dönemli olur diye düşünüyorum. Yani biz borsanın verdiği tepkiyi ben geçen hafta verdiğini ve seans sonuna doğru da yüklü alımlarla bu işin bir şekilde satın alındığını düşünüyorum. Yani çok olumsuz bir düşünceye ciddi manada hakikaten sahip değilim. Yani bu iş böyle de böyle toparlanacak diye düşünüyorum yani.
Hayırlısı olsun. Benim bilgileriniz için
Valla teşekkürler.
biz teşekkür ederiz. Yorduk seni de.
Asma ağacının altında da güzel bir söyleşi yaptın yani.
Evet, olmadı ama daha olmadı.
Umarım ha,
Daha bir ayı daha var.
olduktan sonra bir daha bekliyorum. Çağırsın beraber gidelim.
Kesinlikle, kesinlikle. Ne demek? Sizin derin bilgilerinize bilgi katmak kendi adımıza güzel bir duygu, güzel bir durum söz konusu olmuş olur.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Yani biliyorsun ben de yalnızım. Sizler ve değerli seyirciler benim ailemsiniz. O yüzden
Kesinlikle. Zaten bu yüzden seviliyorsunuz.
eyvallah, sağ olasın.
Emin olun seviliyorsunuz.
Bol bol davet bekliyorum artık.
Ne zaman isterseniz, ne zaman isterseniz.
Eyvallah.